farklı kişilik modelleri karşısında nasıl tepki vereceğimizi, bu modelleri nasıl tanıyacağımızı ve çağrı merkezinde karşımızdaki telefonun öbür ucundaki kişiyi nasıl anlayacağımızı konuşacağız. İlk grubumuz panterler. Panterlerin genel özelliklerine bakmak gerekirse ilk aklımıza gelen şey, ilk fark edebileceğimiz şey sonuç odaklı olmaları ve sonuçtan bahsediyor olmaları. İç odaklı diğer davranış grubumuz baykuşlar. Baykuşların temel özellikleri sakin davranıyor olmaları, tutarlı davranıyor olmaları ve tedbirli olmalarıdır. Sıradaki grubumuz tavus kuşları. Risk almaktan hoşlanan ilişki odaklı bu grubumuzun en belirgin özelliği canlı ve hızlı konuşuyor olmaları. Bahsedeceğimiz davranış grubumuz yunuslar. Genel özelliklerine baktığımız zaman Türk toplumunun, toplumumuzun ağırlıklı olarak bu davranışları sergilediğini net olarak söyleyebiliriz.